Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte brawl stars oynuyoruz. Arkadaşlar kanala abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Hedefim yani e, sizin sayenizde dört yüz kırk aboneydik arkadaşlar. Şimdi dört yüz altmış abone. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. Abi niye hepiniz bana oynuyorsunuz? Arkadaşlar fark ettiyseniz hepsi bana oynadı. Arkadaşlar Meg eskiden bayağı iyiydi. Şimdi bozmuşlar ya. Bilmiyorum, eskiden daha iyi oynuyordu yani. Biz yine de Dynamike oynamaya devam edelim arkadaşlar. Dynamike adamdır. Şimdi başladık. Arkadaşlar birazcık daha şöyle Dynamike'la zıplamayı öğrensem çok iyi oynarım da. Yani zıplamayı biliyorum da arkadaşlar şöyle teker teker zıplayabiliyorum. Bir dakika. Yani bakın şunu tam şöyle ayarlamıyorum. Düşeceğim sağ, yani atacağım saniyeyi falan.
Countdown to chaos.
Neyse arkadaşlar biz birazcık şöyle zıplayalım. Git buradan Tara. Arkadaşlar şunu şöyle alabilirsek çok iyi. Şu Tara'yı da patlatalım. Bak git şimdi. Ya bak git Leon. Ya arkadaşlar benim anlamadığım şu, niye iki kişi? Arkadaşlar en az iki kişi bana saldırıyor. Neyse biz şu koltuğumuzu alalım. Neredeydi? Bulduk. Tamamdır. Koltuğu iyi arkadaşlar. Başladı. Gel buraya Stu. Biz de çok yanlış yere attık arkadaşlar. Gümüş mermimizi neydi? Ya ben niye bu gümüş mermiyi atamadım? Neyse tamam, sıkıntı yok. Abi ben onu nasıl atamadım ya? Neyse tamam, sıkıntı yok. Başladı.
Brawn and
Şurada bir Maisie var arkadaşlar, ona gidelim.
Check out my
Şuradan bir bak. Yani kilimi niye çalıyorsun? Allah'ım bir tut şunu.
No way!
Bak kanka, o çaldığın kilin intikamı. Arkadaşlar kaçıyor.
Bullet storm!
Bu dislike hak etti. Kilimi, kilimi çaldı. Aslında arkadaşlar her, her öldürdüğümü dislike atmalıyım da neyse. Çünkü bizi öldürenler e, direkt dislike atıyor.
Check out
Tamamdır. Şunları da bir alalım. Bak pusma lan pusma. Neyse tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Yani bu, bunlar da pusmak e, arkadaşlar, yani Brawl Stars'ta pusmak artık yani e, bunlara göre bir eğlence. Eskiden pusmak yani e, vardı da bu kadar yok. Adam görünce savaşıyorlardı bir ara.
Watch it!
Al kanka. Öyle mermi yetişiyor da bizimki yetişmiyor mu sanırım?
Check out my
Neyse tamam, sıkıntı yok. Şu Draco'yu alacağım ya.
I'm too good!
Hemen şu aradan çantalarım derken yok. Gel buraya. O çantalar bana atma kanka bak. Neyse tamam, sıkıntı yok. O atsın çantalarını. Bak bak arkadaşlar, ayak izinden hiç e, nereye saklandığı belli değil. Bilmeyenler için söylüyorum arkadaşlar. Oyuncuların ayak izi çıkıyor. O yüzden de çok net oluyor yani nereye saklandıklar eğer hemen gidip görürseniz. Çünkü bir, bir süre sonra yok oluyor.
Teamwork for the win! Yeah, you go first.
Bak sen de bizimle dalga geçmeye mi çalışıyorsun? Gel lan buraya.
This is too easy.
Neyse tamam, sıkıntı yok. Bakın şimdi arkadaşlar, Draco'yu alacağım.
Watch out, here I come.
Arkadaşlar harbi bilerek kötü oynamayacağım. Bakın bizdeki ne kadar kötü oynuyor.
Just
Yani o kadar kötü ki yükseltmedim bile. Sadece ultisi iyi arkadaşlar. Ultisinde de gerçi değişen bir şey yok ki. Sadece ejderhaya binip Ember gibi ateş ediyor da neyse.
Yani arkadaşlar şöyle bazen e, kolay oyuncular geliyor.
Dragon at my command.
Sanırım onlar da kolay oyuncu. E, oyun şunlar ustalıklar efsanevi falan. Çünkü e, çok gösteriyor. Neyse arkadaşlar, şimdi şu Mico'ya gidelim. Gel buraya. Arkadaşlar Maisie kaçıyor. Tamamdır, Maisie'yi de aldık. Bize sinirlenme emojisi attı. Ee, şimdi arkadaşlar bir de rahatlıkla sinirlenebilir. Gel buraya. Arkadaşlar ben hala ultim var sanıyorum da son anda attım yani mermiyi. Neredeler bunlar? Mico hala kutu kuruyor. Birazcık onu bekleyelim. Durun bir dakika arkadaş olalım. Ama kendin kaşındın Mico. Neyse arkadaşlar. Şimdiki maçta görelim iyi mi?
Let's crash, slash, bash, and dash.
Ve başladık arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada hedefimiz dört yüz altmış abone. Gerçekten destekleriniz için çok teşekkür ederim. Ha, bu arada arkadaşlar benim kulübüme katılan ilk kişiye arkadaşlar e, yani ilk yani katılan başkan yardımcısı yapacağım. Kızılbani'nin takipçilerinden de ilk katılanı başkan yardımcısı yapacağım. Yani e, ama anlamam için mesela e, biz Kızılbani'nin takipçisiyiz falan deyin. Yani kuzenim Kızılbani öyle dememizi istiyor. Yani ne bileyim ben ya. Öyle desinler, ona göre yaparız falan dedi de neyse. Hani işte gelenler mesaj atsın. İlk gelenleri yapacağız.
Time to shred some foes.
Neyse arkadaşlar bakın e, kulüp ismi burada Herobrine Team. Yani arkadaşlar isteyenler gelsin. Yani dediğim gibi de harbiden de ilk gelenleri başkan yardımcısı, sonraki gelenleri de direkt kıdemli üye yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra da e, bu arada Kızılbani'ye attım sebebi şu arkadaşlar. E, kendi Brawl Stars hesabı gitmiş. Neyse tamam, sıkıntı yok. Ne diyordum ben? Evet arkadaşlar sonra e, başkan yardımcısı diğer arkadaşlarınıza yazıyorsunuz falan. Şu an sizi başkan yardımcısı yapalım. Neyse tamam, sıkıntı yok.
Time to shred some Foes.
Arkadaşlar buradan ee, Otis seçelim. Tamamdır. Otis'i aldık. Bu arada arkadaşlar o e, Hero Bunny Team yazınca zaten bir tek bizim kulüp çıkıyor. Başkaları öyle bir kulüp kurmamış. Zaten bizim kulübün logosunu da görmüşsünüzdür. Yani arkadaşlar ilk çıkan kulübün üstüne tıklayın. Yani bir iki kişi veya iki üç kişi varsa arkadaşlar, bir de Hero Bunny yazıyorsa kulüpte Anka Crow profilli arkadaşlar, o benim. Şimdi Jessie'ye bir ulti atalım. Yok, yetişmedi. Bak nasıl bir Neyse, ben sana hiçbir şey demiyorum. Anca arkadan gel. Neyse arkadaşlar, tamam, sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar kulübe gelirseniz e, mini game'lerinizi falan oynarız. E, yani istediğiniz gibi oyunlar oynarız. Şimdi Max'i alalım arkadaşlar. Max'le de bir tur atalım. Başladık. Tamamdır. Başlıyor arkadaşlar.
Turbo time!
Aslında Max'i pek sevmem de neyse. Bayağı da oynamıyorum Max'le. Tamamdır. Arkadaşlar ee, Lily direkt yani kaçtı. Arkadaşlar Lily ile o kadar oynamıyorum ki ismini bile unutmuş olabilirim. Kusura bakmayın.
Energy levels critical.
Kaçamadık. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Kanala abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Hoşça kalın.